Hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun, yani bu videomuzun konusu Osmanlı benzetme. Osmanlı benzetme ne demek? Neden Osmanlı benzetme deniyor bazı tesbihlere? Bu konu hakkında bir bilgilendirici video olacak. Evet, elimde tuttuğum tesbih 10 milim. Piyasada Osmanlı benzetme olarak geçen tesbihlerden. Peki bu tesbihlere neden Osmanlı benzetme deniyor? Şimdi genel piyasada tesbih, kolye ya da malzemeden yapılmış tesbihler var. Onların haricinde bu kolye ve tesbihlerden tekrar dizayn ya da direkt tıraş yoluyla malzemenin üstündeki kabuk kısmı, yani renk almış kısmı alınıyor. Daha sonra ortaya aynı bu tesbihteki gibi bir görüntü çıkıyor. Ve buna piyasada tıraşlı Osmanlı ya da Osmanlı'dan tıraşlı, bazen ters tabirde kullanılabilir, tesbihler deniyor. Yani Osmanlı'dan tıraşlı ya da tıraşlıdan Osmanlı'dan tıraşlı, pardon şaşırdım. Ya da tesbihten tıraşlı gibi tabirlerle satışa tekrar sunuluyor. Şimdi bu tesbihlere Osmanlı benzetme denmesinin sebebi de piyasada bazı tesbihler birebir Osmanlı'ya benziyor. Mesela şu elimde tuttuğum tesbihi bilmeyen birine Osmanlı olarak satabilirsiniz. Yani yapanlar var mı? Var. Elbette ki var. O sebepten piyasada Osmanlı benzetme tabiri türemiş durumda. Hala hazırda hala devam ediyor. O yüzden burada dikkat etmeniz gereken bir konu var. Yani Osmanlı benzetmeyi Osmanlı diye almayın. Buna dikkat edin. Yani birebir benzeşen çok malzeme var. Hatta elimde tuttuğum tesbih bile yani dizayn ve görsel olarak birebir bir Osmanlı'ya benziyor. Şöyle bakın, yaklaştırayım. Damar yapısı vesaire çok güzel.
Tesbih bence mükemmel. Evet. Kısaca bunu anlatmak istedim. Aklıma geldi. Böyle bir video çekeyim dedim. Bugünün videosu da bu olsun istedim. Yani ip yolları sebebiyle kısa keselim biraz daha bilgi verdikten sonra videoyu sonlandıracağım. İp yolları ve bazı bölümleri, yani özellikle ip yollarında bu görüntü varsa Osmanlı benzetme, yoksa değil. Yani bunların tek numarası ip yollarında bu şekilde tıraşlı Osmanlı havası verilmesi. O yüzden adı Osmanlı benzetme. İlk defa izleyenler kanala abone olursa sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.